Merhaba arkadaşlar, Joy Teknoloji kanalına hoş geldiniz. Bu videomuzda Adobe Illustrator'dan boya fırçası aracından bahsedeceğiz. Boya fırçası aracımızın kısalığı B. Böyle seçelim ve şekillerimizi çizelim. Bu şekilde çizelim. Şöyle yapabiliriz. Yine bunu böyle topluca seçip şuradan kontrol arttıralım. Evet, bu şekilde yapabiliriz. Ee, bu videomuz bu kadardı. Ee, Joy Teknoloji kanalına abone olup videolarımızı beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkürler.